Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Şu çalışma şu açıdan çok önemliydi. Amacı sadeleştirdiğinde, engelini netleştirdiğinde ve bunun için hangi taktiği kullandığında bak nasıl değişiyor her şey bir anda, farkında mısınız? Ve kişiselleştirmeyi koyduğunda. Ekstra bir şey daha yapmaya gerek yok. Ben bunu ikinci take almam mesela. Bitti çünkü. Daha ne yapacağım? Ha şu başka bir şey. Elbette ki diyelim ki biz bunu bir dizide, bir sinema filminde çekiyoruz. Tabii ki yönetmen diyecek ki şurayı böyle yap, burayı böyle yap, bilmem ne. Beni orası ilgilendirmiyor. Ben yönetmenlik yapmıyorum. Benim için önemli olan şey senin o duyguda hakikat içinde olup olmaman ve onun gerçekten sürpriz bir şey içerip içermemesi. Çünkü hakiki olan bir yandan da çok şaşırtıcı oluyor ya. Yani şimdi o yaptığımızda bir numara değil, farkındasınız. Bak 30 saniye öldürmek isteyeceği insana baktı sadece. Sonra hazır olduğunda silah çekti, bu kadar. Amuda kalkmadı yani. Gerek yok. Ama ne zaman çekeceğini bilmediğimiz bir yerden gerçek duyguyla onu yaptığında biz inandık ona. Burası çok önemli. Amaç, engel, taktik. Sahne elime geldi. İlk yapacağım şey. Amaç ne? Engelim ne? Bunu çözmek için kullanacağım taktik ne? Okey. Gelelim güzeller, güzeli kızımıza.
Bana.
Bu ne audition'ı?
Pavyon kadını mı bu?
Yok, sen anlat.
Bu şımarık, asi bir kız Buketiye. Sanırım şey babasına çok düşkün. Annesi bu konuştuğu da kardeşi bu arada.
Hı hı.
Evlerinin bahçesindeler. Başı sürekli böyle belaya meyilli bir kadın. Ve yine bir şey yapmış ve bahçede oturuyor ve girmiyor aslında ama buna alış.
Çünkü baba sadece para ve güçle büyütmüş.
Evet.
Hiçbir şekilde sevgi göstermemiş. Babanın evlatlık diye benimsediği kişiye de, kardeş gibi büyüttükleri başka bir kişiye de aşık çocukluğundan beri.
Aynen.
Dolayısıyla o iki tarafın dikkatini çekmek için hayatta sürekli kendi başını belaya
Evet,
Drama yapıyor.
sokan.
dikkat çekmek için aslında etrafındakilere işte aslında yani olmadığı Gibi. Aslında öyle biri değilken bir anda böyle bir kadına dönüşüyor.
Gidiyor başını belaya sokuyor ki Eren onu gelip kurtarsın özellikle.
Evet. Yani sırf o aşık olduğu adam gelsin de aslında onunla dikkatini çekmek için sürekli.
Nevrotik kişilik bozukluğu yani.
Evet.
I see.
Öyle bir şeyler.
<laughs> Severiz nevroz bozukluğu. Tövbe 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 tövbe.
Yazmadı ki şey isim
Doyduk hepsine doyduk.
Bana bak mini şekilde.
Bu korkuyorum cümlesi ne peki?
Sen çok zor. Hı?
Korkuyorum diyor karşındaki oyuncu.
Bende mi acaba kalem?
Neden?
Çünkü o başını belaya soktuğunda babam ona kızar ama bana kızmaz. Muhtemelen ondan korkuyor diye düşündüm ben.
Ha, burada bir olay mı yaşanmış öncesinde?
Evet ama öncesini bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Yani şöyle, o gidiyor evli bir adamla ilişkisi var. Adam bunu terk edince gidiyor evin camını, barkını bilmem nesini çocukların karısının gözünün önünde yıkıyor.
Tam zehirli sarmaşık.
Eren gidiyor onu kurtarıyor. Oradan gidiyor öbürü de kaza yapmış bir tane bilmem ne çocuğa vurmuş, gidiyor oradan da kazayı toparlıyor Eren başrolümüz. İki tarafı da toparlıyor, geliyor eve eve şey yapıyor.
Eren'le bir kahve içmek istiyorum.
Teslim ediyor. Babaya da diyor ki böyle böyle durumlar oldu bilmem ne.
Eren Oğlak Burcu sanırım.
<laughs> Eren şövalye. Tam yani kılıcıyla gezen. Böyle bir hikayesi var önünde.
Ay.
Babadan korkularından da bahçede bekliyorlar.
Öyle anlamadım.
Ay rezaletmiş.
Gel. Gel vatandaş, gel. Gel vatandaş, gel.
Senin sesin mi?
Şimdi
Şöyle geçelim.
sahneyle ilgili şöyle bir problem. Otur aşkım, iki dakika konuşacağım. Çocuklar, sahneyle ilgili şöyle bir problem var. Bir cacık olmuyor sahnede, değil mi? Yani şimdi atıyorum bir dramatik hödö hödö var.
Hı hı.
Bir aksiyon var, bir olay var, bir şey var. Burada çok sakin, çok sıradan cümlelerle bir paslaşma var ama baktığında senaryonun içindeki repliklerde veya durumda bana, tırnak içinde söylüyorum, aktör olarak kendimi gösterebileceğim bir alan açan bir şey yok. Dolayısıyla ne yapmaya ihtiyacım var? Benim bunu kendimin yaratmasına ve koymaya ihtiyacım var.
Hı hı.
Tamam. O yüzden şuralar önemli. Diyelim ki böyle bir audition metni geldi elime. Çok sade, çok sıradan, çok bir şey bir şey. Ritmi, mesela bu parçanın ritmine, duygusal yoğunluğuna 100 üzerinden kaç veririz çocuklar? Senaryo olarak soruyorum. Arkadaşımın performansı, Tutku'nun performansı üzerinden değil. Kaç verirsiniz?
40 falan.
40. Kızlar?
Aynen.
40. Başka daha yüksek düşünen var mı?
80 falan yani.
80 mi? Bu sahneye.
Senaryo
Evet.
Duygusal yoğunluğuna.
Yani senaryoya bakınca evet. Babasını ölse diyor falan. Hani daha böyle yüksek bir sahne bence. Babam ölse keşke dediğim gibi.
Sen çocuk tarafından bakıyorsun.
O olması gerekeni mi söylüyor?
Hayatım şöyle, karşısındaki insanın böyle bir şey söylemesi okey. Ama burayla ilgili onun aktör olarak şovunu yapabileceği bir alan açıyor mu bu sahne normalde? Anlatabildim mi demek istediğimi?
Yani evet anladım evet.
Evet.
Yani bunu oraya 80'e çıkarmak bizim zaten ana hedefimiz. Dolayısıyla burada şu soruyu sormam lazım. Öncesine ne koyabilirim ki böyle bir tekst geldiğinde? Durumu ne kadar, bak çok önemli bilgi, ne kadar aciliyete getirebilirim ki sahnenin duygusal enerjisi yükselsin. Şimdi biz ne dedik? Bu kız bir zengin, güçlü adamın kızı. Doğru mu?
Hı hı.
Şımarık bir kız, hayatta çok bir şey umurunda değil. Hayatta başını belaya sokuyor. Drama queen, değil mi?
Hı hı.
Dramalar yaratıyor çevresinde. Ve aşık olduğu tırnak içinde üvey kardeşi gelip kurtarsın onu diye bunları yapıyor.
Üvey kardeşim.
Ya üvey kardeş mi? Evlatlık mı dedi?
Şey,
Evlatlığı onun yanında büyümüş.
Ha, evlatlığı.
aynen.
Tamam, üvey kardeş demeyelim.
Bu arada aslında adamın oğlu, kardeşi yani.
Aa, ben bu bilgiler bende yoktu.
Oh my god.
Sen onu bilmiyor zaten.
Ben
Ama zaten bilmiyorsun.
Sahnede de bilmiyor.
evet.
Vay. Sen Türkiye'ye bak, bayağı Danimarka olmuşsun. Ayol çektiğimiz hikayelere gel. Çok iyi. Tamam. Neyse. Bir evlatlık var. Biz buna aşığız. Bunun ilgisini çekmek için drama yaratıyoruz.
Hı hı.
Doğru muyum?
Doğru.
Doğru. Ne kadar büyük bir drama yaratmış olabiliriz? Ne vereyim abime? <laughs> Özge arkadan.
Camları kırıyor.
Camlar.
Mesela ben oynarken yaptığım ve işlediğim belayı hayal etmemiştim.
Evet. İşte bu dersi bu yüzden <laughs> yapıyoruz. Ne yapmış olabilirsin?
Ne yapmış olabilirim?
Çünkü ne yapmış olduğunu bilmezsen sahneyi oynayamazsın ki.
Evet.
Çünkü sen atıyorum ilgi çekmek için bir bardağı kırıyorsan o başka bir şey. Adamın gidip Ferrari'sini yakıyorsan o başka bir şey ya.
Hı hı.
Hı hı.
İşte onun ilgisini çekmek için onun en nefret ettiği insanlarla sevgili olmuş olabilirim, yatmış olabilirim.
Hı hı.
Onun kullan...
Söyleyeyim mi gerçekten yaptığı şeyi?
Evet.
Az önce söyledim ya.
Söyle. Söyle.
Evli bir adamla birlikte.
Ha evli bir adam.
Evet.
Gidiyor adam onu terk ettiği için evini barkını camını her bahçeden fırlata fırlata kırıyor, aşağıya döküyor. Karısının
Hı.
Ev basmışsın.
çocukların gözünün önünde.
Ev basmışım. Tamam.
Ev basmışsın. Şahane.
Sarhoş bir şekilde.
Hiç ev bastın mı?
Basmadım.
Ama
Evi terk ettim yani sadece <laughs> o kadar.
cam kırdın mı? Cam çerçeve kırdın mı hiç? Ay çok zevkli olur. Bir tane aman be.
Düşünüyorum yapmış olabilir miyim şöyle bir şey diye.
Ben yaptım valla. Hamdolsun onu da yaptım.
Yani cam çerçeve inletmemişimdir de bir şeyleri fırlatmışımdır.
Hmm. Ama ben daha biraz daha yoklasam neler gelecek alttan.
İyi fikir. <laughs>
Böyle bilmem. Şimdi sana falan.
Güzel fikirler.
Okey. O kişiyi hatırlıyor musun?
Öfkelenmem mi lazım benim şu an?
Ben bir şey bilmem. Ben bilmem müdürüm. Ben soru soruyorum. Ne çalışıyor? Bakıyorum arada böyle. Oltayı atıyorum, hangisinden balık zıplarsa oradan çekiyorum. Ben bilmem. O yüzden çalışıp gelmiyorum derslere. Boş geliyorum. Böyle şeyler yalan söyleme Tutku.
Mm-mm. Ben olay çıkardım.
Olay çıkarmadın mı? Yapma, ne biçim kadınsın sen ya?
Olay çıkardım.
Ha? İlgi çekmek için olay çıkarmadın mı hiç?
Ya ilgi çekmek için değil, sinirlendiğim için olay çıkardım.
Tamam ama onun sonunda da bir bakalım ne yapacak, ne kadar zıplayacak benim için yok muydu içinde?
Vardır tabii.
Ha şöyle. Bir zahmet.
Vardır.
Bir zahmet. Şimdi bizim ihtiyaç duyduğumuz şey tam da buralar.
Hı hı.
Düşün ki sen gitmişsin, kalk benimle ayağa aşkım. Bir tane <laughs> tırnak içinde söylüyorum, haddimiz olmayan bir yerden evli adamın evinin önüne gitmişiz. Camlara şeyleri atmışız. Bak fiziksel olarak bir düşün onu.
Tamam.
Attık. Tamam mı? Senin yaptık. Karısı çıktı bilmem ne, sen çekil ablam, it beni kenara. Sen çek, it it bayağı it, çekil bilmem ne dedim falan filan. Tamam. Oradan bilmem ne adam geldi, adamla sen bana bilmem ne.
Bir dakika.
Sen söyle bakayım.
Ne?
Cımbırca kullan.
Ha.
Yüksek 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 yüksek. Duyayım duyayım sesini. Ses ses ses. Güzel. Ha. Ha. İt. İt. Ha şimdi. Güzel. <laughs> Geldi biraz. Otur şurada aşkım.
Burada oturmak tehlikeli.
Şimdi bütün bunları yaptın. Ortalığı yıktın.
Her şey başıma geldi.
Şimdi sevdiğin adam var. Şu anda aşık mısın birine?
Hmm.
Emin değilim duygularımdan. Bir hoşlandın. Hoşlanma bile olur.
Tamam.
Onu buraya koydum.
Tamam.
Tamam. Bütün bunları da yaptın. O da gidip toplayacak şimdi burayı.
Aynen. Hı hı.
Ha. Bir yandan bu öfkenin devam ettiğini tut bana içeride, bir yandan burayla flört et.
Tamam.
Hazır olunca.
Bir de vücut kullanımında bir böyle bir şey istiyorum. Böyleli böyleli saçlar, böyle bir şeyler. Bir öne eğilmeler, bir böyle bir şeyler var. Ha? Nesrin Topkapı. Bunların jenerasyonun bileceği dansöz söyle bana kim?
Asena.
Asena. Ha? Bir hafif Asenalık istiyorum. Böyle vücutta bir böyle bir yılanlı yılanlı falan. Ha? Ha? İşte bu. Ha? Bu. Evet. Evet. Ortalığı mahvettin, yaktın, yıktın, kül ettin, geldi şimdi hoşlandığın çocuğun yanına. Evet.
Hoşlandığım çocuğa mı konuşuyorum şimdi?
Evet. Ha ha.
Tamam, doğaçlayayım mı sence?
Hayır hayır, ne replik söyleyin.
Ha.
Kardeşi.
Çünkü kardeşiyle Kardeşi.
Tamam kardeşi.
Tamam.
Sen kardeş olduğunu unut.
Ha, fark etmez.
Tamam.
Bir dakika dur, kardeş derken Eren'le mi çekiyorum sahneyi?
Eren başka, bu asıl kardeşi, diğer
Hayır.
Gerçek kardeşiyle konuşuyor.
öz kardeşi.
Ha, öz kardeşinle konuşuyorsun.
Evet. Evet.
Ha tamam. O zaman şu. Flört değil, flört yanlış. Ben Eren'le konuşuyor zannettim, özür dilerim. Flört değil ama vücut formunda o yılansı o fonfini fonfini olsun.
Tamam.
Ama kardeşinle de o zaman şeye gireceğiz. Ulan bela çok büyük, evi çok fena mahvettik, ne yapacağız?
Tamam.
Tamam. Arıza nevrotik abla. Hadi bakalım. Stres. Bana bir ritim bul vücudunda. Yani dizini mi sallarsın, ayağını mı sallarsın? Ha, evet. Bu. Yani bu sefer Eren de toplayamayabilir. Baba da kredi kartlarını alırsa sıkıntı. Çok da işte yüksek ses oldu. Polis de geldi. Eyvah eyvah. Kaydı nasıl sileceğiz bu sefer?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Bir 10 saniye istiyorum.
Evet, tabii ki. Teşekkür ederim. Ve aksiyon. Ne hissettin? Ne fark var?
İçimde bir yerde lan işte Eren'i kaybedebilir miyim acaba? Bu sefer fazla mı ileri gittim? Bu sefer babam ekstra bir tepki gösterir mi gibi bir yerden düşündüm bu sefer.
Hı hı.
Olayı düşündüm. Hala da öfkeliyim nedense.
<laughs> Güzel. Okey. Şimdi bir tık daha yukarı bir şey denemek istiyorum.
Tamam.
Bu ilk replik neydi çocuklar?
Babama bakıyorsan daha gelmedi.
Babama bakıyorsan daha gelmedi, merak etme.
Ha, babanın gelmesinden daha fazla korkmanı istiyorum.
Kardeşi, bu çöplük lafı ne? Anlamadım onu.
Kaynaklar denilen bir yerde yaşıyorlar.
Ha.
Oraya çöplük diyorlar.
Ama onu çöplük olarak görüyor.
İstanbul'un dışında bir yer biraz.
Anladım. Okey.
Sınırda bir yer.
Tamam. Babanın gelmesinden daha yüksek korku.
Tamam.
Rica ediyorum, daha büyük temperaman yani. Çünkü bu sefer çok büyük olay çıkardığını düşün.
Tamam. Tamam.
Bir. İkincisi, kardeşin o Levent'teki evi biliyorum dediği anda şey gibi düşün yani. Sussana ya falan.
Tamam.
Yo biliyorum. Daha serseri, daha sokak kızı.
Tamam.
Bak saçların var, saçlarını kullan.
Tamam.
Yani o yılansı şey dediğim anda çocuklar dün mü evvelsi gün, dün konuştuk galiba.
Evet. Hı hı.
Senle mi konuştuk Gökçe? Yok, burada konuştuk. Şu çok önemli. Şimdi çoğumuz çoğu zaman duyguyu yaşıyoruz.
Hı hı.
Bedenimizde onun varlığını hissediyoruz ama onu şurada tutma gafletine düşebiliyoruz zaman zaman.
Evet.
Tamam? Evet. Bedene indirmek çok önemli. Çünkü öbür türlü yakın planda oyun var. Ondan sonra bir Amerikan'a iniyor, yok. Genişe çıkıyor, yok. Onu oradan bağladığında sahne böyle bir var bir yok. Bir var bir yok gibi oluyor.
Hı hı.
O yüzden de saçım, vücudum, yani bacağını görmüyor olmam audition çekerken hiç önemli değil.
Hı hı.
Onun bütün ritmini şu anda bacağı veriyor. Tamam. O yüzden de auditionlardan öncesinde hep kendi vücudumda, yani duygunun içindeyim. Okey, neyse o, hangi duyguysa, ne şekildeyse. Vücudumun her tarafında onu ben yaşıyor muyum, hissediyor muyum?
Hı hı.
Onu vücudumda gezdirdiğimde nasıl bir şey oluyor? Civa gibi düşün o içinde olduğun duyguyu. Tamam. Ve onu kullanabildiğin kadar vücudunla kullan. Ne kadar fazla vücudunda olursa bil ki o kadar çok gözünde ve yüzünde de olacak duygu. Okey. Bir daha alalım. Bacak, bacağı hatırla. Ayağa da kalkabilirsin, zıplayabilirsin.
Zıplamak istedim.
Evet. Hissettim onu. Evet, işte bu. Hadi.
Ben giriyorum ya, uzadıkça daha çok.
Kestim. Ne olmuyor? Neye takıldın?
Bir şey var.
Evet.
Bilmiyorum onu.
Tutuyorsun çünkü kendini.
Tutuyorum. Neden tuttuğumu bilmiyorum.
Neden tutuyorsun? Tutuyorsun aşkım? Bu çok ayıp bir şey ya.
Evet.
Ha?
Aynen.
Lütfen olur musun?
Tamam.
Ha?
Bir saniye.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Savur saçları, savur. Asena dedik hadi. Savur. Şeyde de Levent'te tuttuğun evi biliyorum. Öyle bir şey o. Hadi bismillah.
Manyak oldu mu?
Patladı değil mi?
O kadar güzel ki değişimi görmek böyle.
Çok güzel.
Yerim ya.
Anladın mı?
Anladım.
Hı.
Evet.
Evet, alan aç.
Patlattınız bizi.
Zaten çok fırsatı yok ya karakterin. Aslında fark yaratmak için böyle bir şey olması gerekiyormuş. Evet. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Aslında benim de o yırtmak dediğim şey var ya, işte o hedef, yani o yırtmak.
Evet.
Yani çünkü sen zaten çok durusun. Yani
Çok güzelsiniz
Hı hı.
onun yani hep bahsettiğim şey, kontrastı görmek ekranda bizi en çok heyecanlandıran şey.
hepiniz.
Evet.
Range'i genişlik.
Evet.
Ne kadar genişse onu aradan alabilir yönetmen zaten.
Hı hı.
Ama eğer hep böyle bir model look, model look veriyorsak zaten diyecek ki bunun alanı kısıtlı.
Hı hı.
O yüzden açtı. Açtı. Yani onu da açtı.
Hı hı.
Yani orayı da, yani o hep sizin range'inizi genişletmek aslında amaç.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Bir de işte çocuklar bir şey daha ekleyeceğim. Çok teşekkür ederim. Harikaydı. Yani şu çok önemli. Bunu kendinize nereden müsaade edersiniz gerçekten bilmiyorum. Ama sizden ricam şu. Herhangi bir şeyi çalışırken bu ister audition metni olsun, ister sette sahneniz olsun, ister bir sinema filmi olsun, ister tiyatro olsun hiç fark etmez. Bir şekilde o çocuk enerjisine ve çocuk oyun oynama bilgisine girmeye ihtiyacımız var. Tamam. Bununla ilgili kendinize nasıl bir kod bulursunuz? Nasıl bir anahtar bulursunuz bilmiyorum. Ben tamamen yani işte ben 49 yaşındayım, Yeşim Ceren Bozoğlu'yum, Ankara'da doğdum, bıdı bıdı falan filan falan filan. Bütün bunları vücudumdan soyunup 5 yaşına geri dönüyorum. Sete giderken ve tiyatroya giderken.
Şarkı söylüyorum sahneye girmeden önce, daha provaya girerken sokakta başlıyorum bunu yapmaya. Çünkü benim naçizane ısınmam biraz zaman alıyor. 4-5 saate ihtiyacım var. O performansa ve o alan açıklığına tam gelebilmem için. Çünkü günlük hayatımda ben daha sakin, daha böyle ufak tefek takılan falan filan, böyle biraz okuyalım, bir çayımızı içelim falan. Öyle bir insanım. Şuraya, yani şurada gördüğünüz enerji de benim için o alanı açmakla alakalı. Ama o alanda emin ol, bak emin ol, düşünerek yapabileceğim bir şey değil bu.
Uygulayarak.
Fiziksel aksiyon. Bunun başka yolu yok. Müzik, fiziksel aksiyon, koş, dans et, temperaman ama alanını aç. En önemli şey, bak hepimizde olan bir şey bu, sadece size ait değil. Şu kadarlık alanlarda yaşıyoruz. Tamam. Hele ki bu cep telefonlarından sonra bir de buna geldik. Cep telefonunu al. Bak bu kim? Bu itaat eden insan figürü değil mi?
Hı hı.
Boynum aşağıda. Halbuki benim aktör olarak çalışmaya başlamak için şuna geçmem lazım.
Hı hı.
Tamam. Çünkü şu başka, şu başka bir enerji. Bunun enerjisi en fazla şu alan kadar. Ama şu başka. Benim buna geçmeye ihtiyacım var. Benim göbeğimi serbest bırakmaya ihtiyacım var. Şunu demiyorum şimdi, siz Allah'ın izniyle inşallah jönler ve jönfiler olacaksınız. Tabii ki kamerada bir süre sonra en güzel bakışınla bakacaksın. En yakışıklı halinle duracaksın. O postürlerin içini doldurmadıktan sonra o pozların hiçbir anlamı yok. Sizden ricam şu. Herhangi bir şeyi çalışmaya başlamadan önce alanınızı açın, genişletin ve bilin ki eğlenmiyorsanız yaptığınız şeyle o çalışmıyor.
Hı hı.
Önce eğleneceksin. Eğlenmiyorsan orada bir problem var. Ağlayabilirsin. Bak. Sinir krizi geçirirsin. Ya ben mesela şöyle sahneler çektiğimi hatırlıyorum. Atıyorum sinir krizi bilmem falan filan. Hoca diyor ki Yeşim çok yoruldum biliyorum ama şuradan bir tane daha kameraya şuradan bir açı daha alacağım, tamam mı? Tamam hocam, gözyaşını tutuyorum hocam. <laughs> Buramda böyle gözyaşı tutuyorum, kamera oradan değişiyor bilmem ne falan filan. O sırada belim gitmiş, kan ter içindeyim falan filan. Ama o kadar mutluyum ve eğleniyorum ki. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Hı hı.
Acıdan zevk almak dediğimiz şeyin doğrusu bu. Seçilmiş acı dediğim şey bu. Çünkü çok eğleniyorum orada. Bu başka. O yüzden bakacağınız iki şey: bir, alanı açtım mı? İki, eğleniyor muyum? Vücudum ve enerjim açık mı? Tamam. Sizi çok sevdim. Daha da yeni başlıyoruz inşallah.